Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynuyoruz. Evet, ben Akif. Şimdi sizlerle birlikte oyunu bitirmeye çalışacağız. Kovan bölümüne gidip. Sonra da Astral Tapınak ve Köstebek madenlerini açacağız. Size göstereyim isterseniz kapılarını şöyle. Kovanı açmak için 27 ayı, 22 ayı kurtarmanız gerek. Bu arada benim de şimdiki hedefim altın ayı kurtarmak. Altın ayı da güzel. Bir şey diyeyim, ben geçen kovana girdiğimde oyun bana 1 lira vermişti. Edible Games. Ona teşekkür ediyorum. Kovan bölümüne girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada önemli olan süre değil. Kanka, senin mi? Evet arkadaşlar, kovanımıza gidiyoruz. Evet, sonrakilerde görüşmek üzere. Devamını getireceğim. Hoşçakalın ve bay bay.